Evet, Abant Palace Otel. Şu anda yeni yerleştik otele. Otelimizin ilk banyosundan başlayalım. Burası standart oda, orman tarafına bakıyor. Hemen bakıyoruz. Geniş bir duş alanı var. Görmüş olduğunuz gibi. Buraya da şampuan, vücut losyonu ve genel ihtiyaç için malzemeler koymuşlar. Fön makinesi, ayna, temizliği yapılmış. Gayet yeterli. Oda içerisinde sigara içmek kesinlikle yasak. Bir adet yastık koymuşlar. Aşağısı boş. Dolabı da açtık. Burada Kur'an-ı Kerim var. Bir de seccade koymuşlar. Çamaşır kuru temizleme torbası var. Ayakkabı çekeceği, dikiş seti. Burada safe box. İki adet çekmece. Odamızın dekorasyonu bu şekilde. Tavus kuşu resmi koymuşlar bir tane. Evet, lambalar da gayet şık. Şöyle bir yatakla karşılıyorlar misafirlerine.
Evet sevgili izleyenler, e, Abant Palace'ta konaklamamız sona eriyor bugün. E, sevgili izleyenler, şimdi biz müşteri deneyimini tabii ki öncelikle şu an videoda size aktarıyoruz. Neticede biz e, turizmci değiliz, otel müşterisiyiz. Otelde çok güzel bir tatil geçirdik. E, Abant'a gelecek olan e, müşterilerin de buraya tercih etmesine derim. E, otel gerçekten e, yeterli. beş yıldızlı bir otel burası. beş yıldızlı olmasına rağmen ufak tefek eksiklikleri tabii her otelde olduğu gibi olacaktır. Öncelikle artı yönleri, bizim memnun kaldığımız yönlerinden bahsedecek olursam, otelin temizliği çok iyi. Odaya girer girmez Hatta resepsiyondan girer girmez bunu anlayabiliyorsunuz. E, otel çok geniş bir kapasiteye sahip. E, otelin e, rahatlama üzerine e, tesis edildiği belli oluyor. E, burada bir spa merkezi var. Çok güzel, geniş bir havuzu var. E, çok geniş, güzel bir havuzundan sonra tercih edebileceğiniz sauna, buhar odası, ondan sonra Türk hamamı gayet temiz, yeterli. Ücretli olarak masaj yaptırabiliyorsunuz burada. Masaj fiyatları da ortalama. E, çiftler için güzel kampanyalar düzenliyorlar. Onun haricinde otelden e, nelerden bahsedebiliriz? Bir kış bahçesi var. Gayet güzel bir kış bahçesi var. Orada akşamları canlı müzik oluyor. Çok eğlenceli, gayet keyifli müzik ziyafeti bilirsiniz. Lobisinde bir adet şöminesi var. Bu şöminede güzel sohbetler gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda otelin çok geniş bir e, park alanı var. Burada arabalarınızı güvenle park edebilirsiniz. E, bahçesi de güzel, gayet büyük, geniş bir bahçesi var. Zaten otel göle paralel, aradan yol geçiyor. Ondan sonra hemen göl başlıyor. Abant Gölü'nün hemen yanında bulunan bir otel. E, Abant Palace güzel konaklamak için benden geçerli bir not aldı. E, yeme içmeye gelecek olursak burada e, yarım pansiyon şeklinde bir e, konsept uygulanıyor. E, buna akşam beş çayı da dahil etmişler. Bu da gayet keyifli. Onun haricinde yemeklerden bahsedecek olursak yemekler de lezzetli sayılır. Tabii e, kahvaltıda biraz daha fazla kalite bekleyebilirdim. Tabii neticede ödediğiniz ücret e, nihayetinde burada belli bir kalite bekliyor insan. E, kahvaltı biraz daha iyi olabilirdi. Ama e, ürün yelpazesi kahvaltıda yine geniş. Gayet güzel. E, e, genel olarak çok memnun kaldık diyebiliriz. Otel olarak başarılı. Abant'a gelecek olanların burası e, tercih sebeplerinden bir tanesi olacaktır diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın sevgili izleyenler.
Ananas gibi, ahududu gibi ama daha çok avokado gibi tabii. Bunu ben bilirim, bir de benim gibileri. İnan ki, inan ki denedim bizi, ruhumun ikizi sandım aynı parmaklarımızın izi. Seni gördüğümde vurdu kalp krizi. İnan ki, inan ki yaramaz kedi yok ki tabi dili nasıl söyler ki sana oğlanı biteni. Yokluğunda kaldım ben bir kemik gideri. İnan ki, inan ki zor, çok zor. Yap Yapma ne olursun, bırak o yerimi doldursun. Bana ihtiyacın olursa sarıl ona, elbet unutursun. Yapma ne olursun, bırak o yerimi doldursun. Bana ihtiyacın olursa sarıl ona, elbet unutursun. Dediler seni sordu yine biri, kalbim masmavi denizler gibi. Bunu duyduğumda ben öldüm bir nevi, inan ki, inan ki. Sıcacık teni, kıvrımlı beli, nasıl unuturum boynundaki o beni. Bunlar yine başımı döndürmemeli, ah zor ki, inan ki. Dönemem geri, olmalıyım deli, girmişse kalbine bambaşka biri. Hatırımda gittiğin gündün gibi, inan ki, inan ki. Zor, çok zor. Yapma ne olursun, bırak o yerimi doldursun. Bana ihtiyacın olursa sarıl ona, elbet unutursun. Yapma ne olursun, bırak o yerimi doldursun. Bana ihtiyacın olursa sarıl ona, elbet unutursun. Teşekkür ederim.